Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survivor Rehberi dört yüz yetmiş altıncı bölümdeyiz. Bu bölümde gıcırdayan kalbi bloğundan bahsedeceğiz. Bu bloğun ne işe yaradığını anlatmadan önce nasıl elde edebileceğinizi e, e, anlatalım. İki farklı şekilde elde edebiliyoruz. Birincisi geçen videoda bahsettiğimiz Pale Garden biyomunda, yani soluk bahçe biyomunda dünya yaratılırken her bir soluk meşe ağacında arkadaşlar bu bloğun çıkma olasılığı yüzde yirmidir. O biyoma gittiğiniz zaman bu şekilde etrafı meşe bloklarıyla kaplı şekilde gıcırdayan kalbi bloğunu bulacaksınız. Ee, aynı zamanda çalışma masasının üzerinde craftlayabiliyoruz. Çalışma masasını açıyorsunuz. dokuz tane reçine yığınını bir blok haline getiriyorsunuz. Reçine bloğunu tam ortaya koyuyorsunuz. Ve sadece meşe kütüğü kullanarak, soluk meşe kütüğünü kullanarak bu şekilde yerleştirirseniz gıcırdayan kalbi bloğunu yapmış olursunuz. Diğer bloklar yapımında kullanılmıyor. Gıcırdayan kalbi bloğunu istediğiniz doğrultuda yerleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde Z ekseninde, Y ekseninde ya da X ekseninde gıcırdayan kalbi bloğunu yere koyabilirsiniz. Şimdi diğer özelliklerine geçelim. Bakın burada gıcırdayan kalbi bloğu sarı gözüküyor. Burada ise kahverengi gözüküyor. Bu kahverengi olması onun pasif olduğu anlamına geliyor. Turuncu ise aktif olduğu anlamına geliyor. Peki bir gıcırdayan kalbi bloğunu nasıl aktif edeceğiz? Buradaki dört tane meşe bloklarını kullanarak, soluk meşe bloklarını kullanarak e, gıcırdayan kalbi bloğunu aktif hale getirebilirsiniz. E, burada aynı doğrultuda koy-, koymanız önemli. Farklı farklı blokları da koyabilirsiniz. Hepsini dikey olarak yerleştirirseniz blok aktif olacaktır. Bakın bunu da dik koydum. Çünkü gıcırdayan kalbi bloğu burada dik bir şekilde yerleştirilmiş. Altı, altındaki de dik yerleştirilmiş. Farklı bloklar kullanabilirsiniz ya da aynı bloklar kullanabilirsiniz. Gıcırdayan kalbi bloğu aktif olacaktır. Bakın burada alttaki ve üstteki bloklar yatay yerleştirilmiş. Ortadaki gıcırdayan kalbi bloğu ise dikey yerleştirildiği için aktif hale gelmemiş. Evet, bunlar da yatay yerleştirilmiş ama diğer bloklar da yatay yerleştirildiği için gıcırdayan kalbi bloğu aktif olarak gözüküyor. Burada da farklı bloklar kullanabilirsiniz. Yatay yerleştirdiğiniz sürece bakın yine aktif oldu. Peki gıcırdayan kalbi bloğunu kırarsak ne elde ederiz? Arkadaşlar gıcırdayan kalbi bloğunu aynı şekilde elde etmek istiyorsanız ipeksi dokunuş büyüsü basılı aletler kullanacaksınız. Bu dört aletten birini kullandığınız zaman bloğun kendisini elde edersiniz. En hızlı demir şey balta kullanarak en hızlı balta kullanarak elde ediyorsunuz. Hemen keselim.
Tabi netherite ve elmas balta kullanırsanız daha hızlı olacaktır. Bakın bloğun kendisi düştü. E- eğer ipeksi dokunuş büyüsü e, alet kullanırsanız, büyüsü olmayan alet kullanırsanız yere bir ile üç arası reçine yığını düşecektir. Hemen keselim. Gördüğünüz gibi yere bir tane reçine yığına düştü ama üç tane de düşebilir. Eğer aletlerinizde yine bu dört alette servet büyüsü basılıysa seviye başına bir tane daha fazla düşecektir. Servet birde bir ile dört, servet ikide bir ile beş, eğer servet üç büyüsü basılıysa bir ile altı arasında reçine yığını düşürebilirsiniz. Aynı zamanda bu bloğu kendi biyomunda keserseniz, yani soluk bahçe biyomunda keserseniz yirmi ile yirmi dört arası X P düşecektir. Ben burada kestiğim için X P düşmedi. Tabi survival modda olmanız gerekiyor. Şimdi aktif olma durumunda neler yaşanıyor on-, onlara bakalım. Eğer, e, bu şekilde av-, aktifken arkadaşlar alttaki ve üstteki bloğu kırarsanız, e, şey pasif duruma geçecektir. E, eğer gündüz vakti hiçbir şey olmuyor, eğer gece ya da thunderstorm dediğimiz, e, gök gürültülü ve sağanak yağışlı duruma geçerse dünya, ortaya bir tane gıcırdayan mobu çıkacaktır. Hemen gösterelim. Weather. Bakın ha-, hava sabah, ben de hava durumunu değiştiriyorum. Gök gürültülü ve sağanak yağışlığına getiriyorum ve ortaya gıcırdayan mobları çıkacak. Her bir aktif gıcırdayan kalbi için bir tane gıcırdayan mobu spawn oldu. Evet, bu mob spawn olduktan sonra kendini oluşturan gıcırdayan kalbiyle arasında görünmez bir bağ oluşturur. O bağı görmek istiyorsanız arkadaşlar gıcırdayan mobuna bir tane vuruyorsunuz. Bakın arada partiküller gidip geliyor. Bu, e, şey alışverişi, partikül alışverişi, bağlantı bu mobun hangi gıcırdayan kalbe ait olduğunu gösteriyor. Evet, bu gıcırdayan mobu buradaki gıcırdayan kalbi mobuna bağlı. Evet. Az önce bir bloğu kırdığımız zaman gıcırdayan kalbi bloğunun pasif duruma geçtiğini görmüştük. Ama gıcırdayan mobu ortaya çıktıktan sonra bu bloğu kırarsanız gıcırdayan kalbi bloğu hala aktif kalmaya devam edecektir. Ne zaman ki gıcırdayan mobu ortadan kaybolursa o zaman bu, bu haldeki gıcırdayan kalbi bloğu pasif duruma geçer. Evet, gıcırdayan kalbi bloğu aktifken ve gıcırdayan mobuna hiçbir şekilde zarar veremezsiniz arkadaşlar. Bütün hasarlara karşı dirençlidir. Hiçbir şekilde öldüremezsiniz. Sadece gıcırdayan kalbi bloğunu kırdığınız zaman o, blo-, o mob da ortadan kaybolacaktır. Bakınız bloğu kırdım ve buymuş. Ortadan kayboldu. Tekrar ortaya çıkmasını istiyorsam aktif hale getireceğim.
Evet, tekrar ortaya çıktı ama göremedik hangisi olduğunu. Ee, son olarak gençler, ondan da bahsedelim. Burada daha rahat gösteririz. Bir gıcırdayan mobuna vurduğunuz zaman e, bu bloğun etrafında bir tane şey oluşacak. Reç-, reçine yığını oluşacak. iki ile üç arasında her vuruşunuzda reçine yığını oluşacak ama beş saniyelik bir cooldown süresi var. Yani ben bir kere vurdum. Reçine oluştu. iki ile üç arasında reçine oluştu. Bakın şu an toplam dört tane reçine oluşmuş. Çünkü iki kere vurdum. Tekrar oluşmasını istiyorsam beş saniye bekleyeceğim ve şeye tekrar vuracağım. Gıcırdayan mobuna tekrar vuracağım. Bu arkadaşlar yatayda da oluşabilir. Ve en fazla iki blokta oluşabiliyor. Yani dikey olarak iki blokta reçine yığını oluşabiliyor. Yatayda da iki blok reçine yığını oluşturabilirsiniz. Her vuruşunuzda beş saniyede bir bu reçine yığınlarını alabilirsiniz. Bunları toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şeye geçemedim, pardon. Şimdi vuralım. Bakınız. Bunları oluşturduktan sonra istediğiniz şekilde toplayabiliyorsunuz. Aynı zamanda gençler bu gıcırdayan kalbi bloğuyla redstone sinyali üretebiliyorsunuz. Bir gıcırdayan mobu gıcırdayan kalbi bloğuna ne kadar yakınsa o kadar daha fazla redstone sinyali üretecektir. Ve bu bloktan ne kadar uzaklaşırsa da o kadar daha az redstone sinyali üretecektir. Herhalde bu mob ona ait. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi uzaklaştıkça redstone sinyali azalacak. Ama tam üstüne gel gelirse, bakın şu an on beş birim yandı. Şu an on altı birim yazdım. Tam dibinde olduğu için on altı redstone sinyali yandı. Ama otuz iki birim uzaklaşırsa da redstone sinyali sıfıra düşecektir. Ee, bir soluk meşe fidanını ağaç haline getirirseniz o ağaçta hiçbir şekilde gıcırdayan kalbi bloğu oluşmayacaktır. Doğal olarak sadece kendi biyomunda oluşur arkadaşlar. Kendiniz ağaç haline getirirseniz hiçbir şekilde bu bloğu elde edemezsiniz ama kendiniz sonradan bu ağacın içine yerleştirebilirsiniz. Evet, e, gök gürültülü sağanak yağış sona erdiği zaman gıcırdayan mobları ortadan kaybolacaktır. Hemen havayı temizleyelim. Bakın hepsi ortadan kaybol-, kayboldu ve bloklar aktif halde kalmaya devam ediyor. Ne zaman ki akşam olur ya da gök gürültü sağanak yağış başlar, o zaman tekrar gıcırdayan mobları aktif olacaktır. Son olarak bu mobları kendi biyomunda inceleyelim. Hemen oraya ışınlanacağım. Bu ağaçlar, bu ağaçların olduğu bölge arkadaşlar, daha önceki videoda da bahsettiğimiz gibi soluk bahçe biyomu ve gıcırdayan moblarını burada bulacaksınız. Hemen havayı yine thunder yapalım ve mobların çıkmasını bekleyelim.
Bakalım moblar nerede çıkacak. Ormanı dolaşıyoruz. Evet, bir tane spawn oldu, görüyorsunuz. Şimdi gıcırdayan kalbi bloğunu bulmak için gıcırdayan mobuna bir kere vuracağız. Bakın burayı gösteriyor. Demek ki bu blokların arasında hemen gelip buradaki blokları kırıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın etrafında hep meşe odunları var. Buradaki gıcırdayan kalbi bloğunu ipeksi dokunuş büyüsü basılı aletle alarak kendi evinize götürebilirsiniz ve kendi farmınızı yapabilirsiniz. Bu bölümümüz de bu kadardı. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Minecraft'la ilgili yenilikleri öğrenmek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.